Hayatındaki bazı insanlar seni yoruyor mu? Sürekli şikayet eden, seni aşağı çeken veya enerjini tüketen insanlarla çevrili misin? Eğer böyleyse yalnız değilsin. Modern dünyada insan ilişkileri bazen bir yük haline gelebilir. İş yerinde, aile içinde veya arkadaş çevresinde sürekli olumsuz enerji yayan, sizi eleştiren veya sadece kendi çıkarları için yanınızda olan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu tür insanlar sadece zamanınızı çalmakla kalmaz, aynı zamanda içsel huzurunuzu da zedeler. Stoacılar hayatlarını bilinçli bir şekilde yönetir ve kendilerine zarar veren insanları nasıl uzak tutacaklarını iyi bilirlerdi. Onlar için mutluluk dış etkenlere değil, içsel dinginliğe bağlıydı. Marcus Aurelius, başkalarının davranışları seni rahatsız ediyorsa bu senin kendi düşüncelerinden kaynaklanır der. Bu söz bize kontrol edemediğimiz şeylere odaklanmak yerine kendi tutumlarımızı ve seçimlerimizi kontrol etmenin önemini hatırlatır. Peki, sen bunu nasıl başarabilirsin? Stoacılar gibi gereksiz insanları hayatından çıkarmanın sanatını öğrenmeye hazır mısın? Bu yolculukta kendine zarar veren ilişkilerden nasıl kurtulabileceğini, huzurunu nasıl koruyabileceğini ve daha anlamlı ilişkiler kurmanın yollarını keşfedeceksin. O halde başlayalım. Kontrol edebileceğin ve edemeyeceğin şeyleri bil. Stoacılığın en temel ilkelerinden biri kontrol edebildiğin ve edemediğin şeyleri ayırt etmektir. Başkalarının seni nasıl gördüğünü, nasıl davrandıklarını veya seni nasıl hissettirdiklerini doğrudan değiştiremezsin. Ama kendi çevreni bilinçli bir şekilde seçebilirsin. Bunu şöyle düşün. Eğer çürük bir meyveyi diğerlerinin yanına koyarsan, zamanla hepsi bozulur. Aynı şekilde seni aşağı çeken insanlarla çevrili olmak, senin de potansiyelini sınırlar. Stoacılar, mutluluğun dış etkenlere değil, içsel dinginliğe bağlı olduğunu söyler. O yüzden çevrendeki insanları seçerken huzuruna ve gelişimine katkı sağlayanları hayatında tutmalısın. Epiktetos, bazı şeyler bizim kontrolümüzdedir, bazıları ise değildir der. Bu söz, bize hayatta neyi değiştirebileceğimizi ve neyi kabullenmemiz gerektiğini öğretir. Örneğin, birinin size nasıl davrandığını kontrol edemezsiniz, ancak o kişiyle ilişkinizi sınırlandırabilir veya tamamen kesebilirsiniz. Kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmak, içsel huzurunuzu korumanın en etkili yollarından biridir. Marcus Aurelius, zihninizi kontrol edin, dış olayları değil, der. Bu söz, bize dış dünyadaki kaosa değil, kendi içsel dengemize odaklanmanın önemini hatırlatır.
Örneğin, bir arkadaşınız sürekli olumsuz enerji yayıyorsa ve bu sizi yoruyorsa onun davranışlarını değiştiremezsiniz. Ancak bu kişiyle geçirdiğiniz zamanı sınırlandırabilir veya tamamen uzaklaşabilirsiniz. Bu, sizin kontrolünüzde olan bir seçimdir. Stoacılar, mutluluğun dış etkenlere değil, içsel dinginliğe bağlı olduğunu savunur. O yüzden çevrenizdeki insanları seçerken huzurunuza ve gelişiminize katkı sağlayanları hayatınızda tutmalısınız. Kimleri hayatında tutacağına nasıl karar verebilirsin? Peki, kimlerin hayatında kalması gerektiğine nasıl karar vereceksin? İşte Stoacı bir bilgenin soracağı üç kritik soru. bir. Bu kişi bana huzur mu getiriyor? Kaos mu? Huzur, bir ilişkinin temel taşıdır. Eğer bir kişi sürekli olarak size stres, endişe veya olumsuz duygular yaşatıyorsa, bu ilişkiyi sorgulamanın zamanı gelmiş demektir. Seneca, huzur en büyük zenginliktir der. Bu söz bize huzurun ne kadar değerli olduğunu hatırlatır. iki. Beni daha iyi bir insan yapıyor mu yoksa sadece zamanımı mı çalıyor? Sağlıklı bir ilişki her iki tarafın da birbirini geliştirmesine yardımcı olur. Eğer bir kişi sadece zamanınızı çalıyor ve size hiçbir katkı sağlamıyorsa bu ilişkiyi yeniden değerlendirmelisiniz. Epiktetos, gerçek dost seni erdemli yaşam için cesaretlendirendir der. üç. Gerçekten güvenilir mi yoksa sadece çıkarı olduğunda mı yanımda? Güven bir ilişkinin temelidir. Eğer bir kişi sadece çıkarı olduğunda yanınızda oluyorsa bu ilişki sağlıklı değildir. Marcus Aurelius, gerçek dostluk çıkarların ötesindedir der. Eğer bir kişi sürekli seni manipüle ediyor, seni üzmekten çekinmiyor ve gelişimine engel oluyorsa, Stoacılar gibi kararlı olmalısın. O kişi hayatında bir yer hak etmiyor. Stoacılar, ilişkilerde erdemli davranmanın önemini vurgular. Bir ilişki sadece keyifli vakit geçirmek için değil, aynı zamanda her iki tarafın da birbirini geliştirmesi için vardır. Eğer bir kişi bu kriterleri karşılamıyorsa, onu hayatınızdan çıkarmak sadece kendinize yapacağınız bir iyiliktir. Uzaklaşmanın stoacı yöntemi. Birini hayatından çıkarmak bazen zor olabilir. Duygusal bağlar, suçluluk hissi veya alışkanlıklar seni tutabilir. Ama stoacılar bu süreci bilinçli ve duygusuz bir şekilde yönetmeyi önerirdi. İşte adım adım nasıl yapabilirsin? bir. Önce kendinle yüzleş. O kişinin sana nasıl zarar verdiğini açıkça gör. Seneca, kendini tanımak bilgeliğin ilk adımıdır der. Bu süreçte kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi anlamak çok önemlidir. iki. İletişimi yavaşça azalt. Keskin hamleler yerine adım adım uzaklaş. Epiktetos, küçük adımlar büyük değişimler getirir der.
Bu süreçte ani kararlar vermek yerine yavaş ve bilinçli bir şekilde hareket etmek daha sağlıklıdır. üç. Suçluluk hissetme. Kendini korumak bencillik değil, bilinçli bir tercihtir. Marcus Aurelius, kendine karşı dürüst ol çünkü kendine güvenemeyen birinin başkalarına güvenmesi beklenemez der. Bu söz bize kendimizi korumanın önemini hatırlatır. dört. Boşluğu sağlıklı ilişkilerle doldur. Daha iyi insanlar etrafında olursa eksikliği hissetmezsin. Seneca, gerçek dostluk erdemli insanlarla kurulur der. Bu süreçte yeni ve sağlıklı ilişkiler kurmak, boşluğu doldurmanın en etkili yollarından biridir. beş. Bu süreçte hissettiğin her duygu normaldir. Ama unutma, Stoacılar için önemli olan duygular değil, doğru kararlardır. Epiktetos, duygularınızı kontrol edin çünkü onlar sizi yönetmemeli der. Bu söz, bize duygularımızı yönetmenin önemini hatırlatır. Dışarıdan gelen eleştirilere hazırlıklı ol. Birini hayatından çıkardığında özellikle toksik insanlar tepki gösterebilir. Onlar senin bağımsız olmanı istemez. Böyle durumlarda stoacı bilgelik bize şunu öğütler. Başkasının öfkesine veya suçlamalarına karşı kayıtsız kal. Epiktetos, başkalarının sözleri seni rahatsız ediyorsa, bu senin kendi düşüncelerinden kaynaklanır der. Bu söz, bize dışarıdan gelen eleştirilere nasıl tepki vereceğimizi hatırlatır. Eğer birisi sizi manipüle etmeye çalışıyorsa, bu kişinin sözlerine değil, kendi içsel dengenize odaklanmalısınız. Eğer biri seni manipüle etmek için suçlu hissettirmeye çalışıyorsa, şu soruyu sor: bu kişinin sözleri gerçekten beni tanımlıyor mu, yoksa sadece beni kontrol etmeye mi çalışıyor? Seneca, gerçek özgürlük, başkalarının sözlerine kayıtsız kalmaktır der. Bu söz, bize başkalarının sözlerinin bizi tanımlamadığını hatırlatır. Unutma, başkalarının sözleri senin karakterini belirleyemez. Senin kim olduğunu yalnızca sen bilirsin. Erdemli insanlarla kendini çevrele. Stoacılık, hayatımızı şekillendiren en önemli unsurlardan birinin çevremizdeki insanlar olduğunu vurgular. Stoacılar için erdemli insanlarla birlikte olmak, sadece mutluluğu değil, aynı zamanda kişisel gelişimi ve iç huzuru da beraberinde getirir. Peki, neden erdemli insanlarla çevrili olmak bu kadar önemlidir? Erdemli insanlar bize hayatın zorlukları karşısında nasıl sakin ve bilgece davranacağımızı öğretir. Onlarla vakit geçirdiğimizde olaylara daha geniş bir perspektiften bakmayı öğreniriz. Örneğin, Marcus Aurelius gibi stoacı filozoflar, bilgeliğin sadece bilgi birikimi değil, aynı zamanda sabır ve sakinlikle hayatı yönetmek olduğunu söyler. Bu yüzden bilge ve sabırlı insanlarla zaman geçirmek bizi daha dengeli ve bilinçli bir yaşama yönlendirir.
Ayrıca bize ilham veren insanlarla birlikte olmak, hedeflerimize odaklanmamızı ve zor zamanlarda güç bulmamızı sağlar. Bu kişiler hayatımızı daha anlamlı hale getirir ve bizi daha iyi bir insan olmaya teşvik eder. Öte yandan toksik ilişkilerden uzaklaşmak, iç huzurumuzu korumak için kritik bir adımdır. Stoacılar bizi aşağı çeken, manipüle eden veya gelişimimize engel olan insanlarla ilişkilerimizi sınırlandırmamız gerektiğini söyler. Zaman, stoacılar için en değerli kaynaktır. Bu yüzden hayatımızı boş ve gereksiz insanlarla harcamak yerine bize değer katan insanlarla vakit geçirmeliyiz. Erdemli insanlarla çevrili olmak sadece mutluluğumuzu değil, karakterimizi de şekillendirir. Bu yüzden çevremizi bilinçli bir şekilde seçmeli ve hayatımızı daha anlamlı hale getirmeliyiz. Stoacı bir bilge gibi seni yücelten insanlarla birlikte ol ve huzuruna öncelik ver. Çünkü hayat, kiminle geçirdiğin kadar nasıl yaşadığınla da ilgilidir. Hayatındaki insanları seçmek sadece sosyal bir tercih değil, aynı zamanda karakterini şekillendiren bir eylemdir. Stoacı bir bilge gibi seni aşağı çeken, enerjini tüketen ve gelişimine engel olan insanları bilinçli bir şekilde hayatından çıkar. Çünkü huzur ve mutluluk dışarıda değil, içindedir. Stoacılık, sana kontrol edebileceğin şeylere odaklanmayı öğretir. Çevrendeki insanları seçmek de bu kontrol alanının bir parçasıdır. Erdemli insanlarla çevrili olmak, seni sadece mutlu etmekle kalmaz, aynı zamanda daha bilge, daha sabırlı ve daha güçlü bir insan haline getirir. Peki, şimdi ne yapmalısın? Bugünden itibaren çevrendeki insanları gözden geçir. Kimler seni destekliyor, kimler seni aşağı çekiyor? Toksik ilişkilerden uzaklaşmak için küçük adımlar at. İletişimi azalt, sınırlar koy ve kendine zaman tanı. Yeni ve sağlıklı ilişkiler kurmak için harekete geç. Seni yücelten, ilham veren ve geliştiren insanlarla bağlarını güçlendir. Unutma, hayat kısa ve zaman değerli. Stoacılar gibi çevreni bilinçli bir şekilde seçerek hayatını daha anlamlı hale getirebilirsin. Huzuruna öncelik ver ve kendini gereksiz insanlarla harcama. Sana meydan okuyorum. Eğer stoacı bakış açısını hayatına nasıl uygulayacağını merak ediyorsan bugün bir adım at. Yorumlarda bu videoyla ilgili düşüncelerini paylaş veya hayatından çıkardığın toksik insanlarla ilgili deneyimlerini anlat. Çünkü bilgelik paylaştıkça büyür. Ve son bir stoacı öğüt, hayatını kiminle geçirdiğin, hayatını nasıl yaşadığın kadar önemlidir. Bilgelik yolunda ilerlemeye devam et. Diğer videoda görüşmek üzere.